Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah, I'm on the table.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, sandıklara yükseltebilir A V M geldi. Saha komutanı A V M. Ben kesinlikle çok beğendim. Sizinle beraber çıkaracağız da iki bin yüz altmış dokuz B C'miz var. Bildiğim kadarıyla şans kutusu bin üç yüz B C'de doluyor. Garanti çıkaracağız da önemli olan ne kadar malzeme kasabileceğiz o. Hatta biz bunu bir atölyede inceleyelim. Yükseltebilir levelleri nasılmış bir onları görelim. Öldürme efekti şu şekilde arkadaşlar. Gelişmiş suret. Nihai suret arasında bir fark var. Oho, bayağı var. Çok iyi. Gelişmiş suret, temel görünüm bayağı farklı. Ölüm duyurusu da çok iyi. Ölüm duyurusunu da getirmek istiyorum ama ne yazık ki malzememiz yok. Ve ilk önceliğimde A K buz diyarını yedi level yapmak var. O yüzden şimdilik A V M'yi dört level yapamayacağız büyük ihtimalle. Yani çıkarsak bile bize yeter şimdilik. Şimdi bir tek atmamız yok mu? Var var, bir tek atmamız var. Evet, şimdi attık. Allah'ın hakkı üçtür. Babacım. Onluya geç. Ne verdin? İki malzeme çok iyi ya. Harikasın oyun. Çok iyi. Bundan sonra bir şey vermesen ne olur ya. İki malzeme verdin ya. Allah razı olsun. Bir tane geçti basacağım. İşte bu. İşte bu. Ben bu sporu yapıyorum. Çok iyi. Bir tane daha. Malzeme ver babacım, malzeme. Uf. Babacım ben daha ne isteyeyim ya. Bence daha fazla şansımızı zorlamayalım. Şurada ne var? Malzemelerden bir sandık aç. İyi, onu almışız. Envanterimizde ne oldu şimdi bizim? Hemen A V M'ye bakıyoruz babacım. Üf. Emanete bak, bebeğim gibi. Şunu hemen bir birleştirelim. Gelişmiş giysi kuponu. Bunu kullanırız şimdi. üç tane gelişmiş giysi kuponumuz var. iki tane gelişmiş silah. beş tane gelişmiş alıp bana bunlara geç. Arkadaşlar bakın, gelişmiş giysi kuponumuz üç tane. Ben gördüğünüz gibi şimdi göstereyim şunu, motor. Gel buraya abi, motor.
Şu motosikleti tek attım arkadaşlar. üç tane kuponum vardı. Çıkmaz hesabıyla hani yapıştırdım geçtim. Keşke videoyu alsaydım. Sağlık olsun, en azından gördünüz. Boğazımız da iyi. Diğer yüklümüzü de hemen bir A V M'ye geçirelim. Babacım Winner Pass yüklüğüne niye gelmiyorsun? Kurmalı keskinler. Al şunu, çok iyi. Tamam. Bir de şöyle bir sandığımız varmış. Şurada güneylikinden bir tane on B C yapıştıralım. Ne verdin? Çok şaşırdım. Bir onu da şuraya yapıştıralım. Ne verdi babacım? Şuradan beni boş gönderme. Başka da bir şey açmayacağım. Bak başka bir şey açmayacağım. Beni boş gönderme. Ver. Hep tekli ver. Üçlü falan verme sakın. Full tekli ver ya. Ver tekli ver. Heh. Lafımı geri alırım, özür dilerim. Ya illa o zaman şu kıyafete de mi istemek gerekiyor vermen için? Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah siz de çıkarırsanız. Hatta inşallah daha güzel sizin de olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.